Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Diyarbakır'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Abdullah Bey var. Kendileri bu bölgede enerji sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Firmalarını ziyaret ettik. Hizmet ve faaliyetlerimizi kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Abdullah Bey programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ne kadar zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz?
E, iki bin on iki yılından beridir ASTEK Enerji olarak enerji sektöründe, enerji altyapı, üst yapı, telekomünikasyon sektöründe faaliyet göstermekteyiz. İnşallah daha uzun süre ülkemize hizmet edeceğiz.
Şimdi enerji alanında neler yapıyoruz? Şöyle A'dan Z'ye bir sizlerden dinlemek istiyorum hizmet yelpazemizi.
Evet, enerji alanında biz öncelikle şebeke altyapısı ve üst yapısını onararak halka daha kaliteli, daha uzun süreli elektrik verme gayesindeyiz. Ve bu amaç doğrultusunda iş planlamalarımızı aynı şekilde devam ettiriyoruz.
Şimdi bu daha mı tasarruflu oluyor elektrik anlamında Abdullah Bey? Nasıl oluyor?
Yani tasarruftan ziyade e, vatandaşa e, kesintisiz, kaliteli, sürekli elektrik verme çabası içerisindeyiz. E, bu da vatandaşı memnun etmektedir. Dönüşlerinizi de alıyoruz yani. Vatandaştan dönüşleri de oluyor.
Peki genelde hizmet yelpazeniz nereler? Yani nerelere hizmet veriyorsunuz?
Yani hizmet olarak Dicle e, EDAŞ bölgesinde, Şırnak, e, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır e, illerinde e, bütün e, bu noktalarda ihale süreci gerçekleşen hangi ilde e, anlaşma süreci tamamlanırsa e, bu noktalarda altyapı, üst yapı işleri yapıyoruz.
Peki firmamız totalde, yani kadromuz kaç kişilik şu anda ortalama?
Kadromuz şu an e, Diyarbakır bölgesinde e, iki yüz elli dört personel. Evet. Yani istihdam konusunda da bayağı bir katkı sağlıyoruz. Evet. E, bu anlamda e, bunu daha da artıracağız inşallah. Yani bunun e, çabası içerisindeyiz.
Şimdi zaten enerji, elektrik dediğimiz şey hayatımızın aslında şu anda bir vazgeçilmezi diyebilirim. Yani bir yirmi dakika, on dakika bile elektrikler gitse hani baktığınızda e, sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Aslında hayatımızı aydınlatan noktalardan bir tanesi, hayat kalitesini devam ettiren bir noktada sizler çalışıyorsunuz. Aslında önemli bir nokta burası. Peki genel anlamıyla müşteri memnuniyetleri nasıl oluyor? Yani sizlerle çalışanlar diyelim, sizden hizmet alanlar diyelim. Genelde bu hizmetten memnunlar mı? Nasıl dönüş yapıyorlar?
E, tabii ki e, bayağı memnun oluyorlar. Çünkü e, geçmişte işte elektriğe ulaşamıyorlar. Mesela halen ülkemizde de olmak üzere elektriğe ulaşamayan vatandaşlarımız var. E, köyler olsun, kırsal bölgeler olsun. Bu kırsal bölgelere özellikle şehir merkezlerinde zaten belli bir seviyeye geldik ASTEK Enerji olarak. E, kırsal bölgelerde de aynı şekilde kaliteli enerji götürme çabasının içerisindeyiz.
Peki kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa firmaya ait, adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri baksınlar, incelesinler.
ASTEK Enerji olarak e, Google sayfasına girerlerse orada e, daha önceki hizmetlerimizi de görebilirler. E, bunları paylaştık. E, fotoğraf şeklinde e, hangi projelerde bulunduk. E, bunları Google'da bulabilirler.
Evet, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de ASTEK Enerji olarak arama yaptığınızda Google üzerinden firmaya ulaşabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden Diyarbakır'da yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.